M iç teğet çemberin merkezi, B ve C köşeleriyle birleştirdiğimde açıortay elde ettim. Ayrıca paralellik var. K L ile B C paralel, iç ters açılardan şurası da nokta açısı, yine iç ters açılardan burası çizgi açısı, ikizkenarlar oluştu. Nokta nokta dört ise burası da dört. on ikiden dördü çıkardım, buraya sekiz kaldı. altı, burası da altı ikizkenar. Şimdi dikkat edelim. dört iki katı sekiz. altı iki katı x eşittir on iki. D, A B C'nin iç teğet çemberinin merkezi D'yi B ve C köşeleriyle birleştiriyorum. Tabii ki açıortay oluyorlar. Paralellikleri görüyoruz. Nokta ise burası da iç ters açı. Nokta ikizkenar oldu. dört ise burası da dört. Yine burada da paralellik var. Çizgi ise bu açıda. Çizgi ikizkenar olduğu açılar eşit. altı ise burası da altı. Şimdi şu açılara alfa, bunlara da beta diyorum. Paralellik olduğu için burası iki alfa, burası da iki beta. Yani A B C büyük üçgen ile D E F küçük üçgen benzer üçgenler. iki alfa, iki alfa, iki beta, iki beta paralellik var. Bir de isimsiz açı var. İsimsiz açının karşısında küçük üçgende beş varken büyük üçgende isimsiz açının karşısında bakın on beş var. üç katı. O halde çevreleri arasında da aynı oran olacaktır. Küçük üçgenin çevresi altı, dört A on, on beş. Büyük üçgenin çevresi bunun üç katı olacağı için istenen kırk beş birim. Önce üçgenin alanını bulalım. beş çarpı on iki bölü iki. otuz birim kare. Ağırlık merkezini köşelerle birleştirdiğimizde üç tane eşit alan oluyordu. otuz birim kare olduğuna göre şurası on birim kare, yine buralarda onar birim kare olacak. Yani A G B, A G C ve B G C onar birim kare. Açıortaylar ise bir noktada kesiştiğinde oluşan üç üçgen tabanlarıyla orantılı alanlara sahipti. Yani K ile C'yi birleştirsek, bu muhtemelen şu kırmızının üzerinde olmayacak ama böyle görünüyor. Yani oluşan şu üçgenler A K B, A K C ve B K C tabanlarıyla orantılı. Bu da beş, on iki, on üç üçgeni, yani beş S, on iki S ve on üç S.
Bu da otuz S yapıyor. Yani otuzlu oluyor ve otuz birim kare olduğuna göre o halde S bir. Yani şurası bakın beş S olacak. beş ile orantılı olduğundan burası beş S yani beş olacak. E, A G B'nin tamamı on idi. beşi çıkartırsak şu taralı alana beş birim kare kalacaktır. K iki tane açıortayın kesişim noktası yani iç teğet çemberin merkezi. İç teğet çemberimizi göz kararı çizdik. Merkezi kenarla birleştiren şu dikme iç teğet çemberin yarıçapı idi. Demek ki yarıçapı dört. Buraya da böyle birleştirdiğimde burası da ne olacaktır? Yarıçap olacaktır. dört. Yine benzer şekilde buraya da dikindiğimde burası da yarıçap yani dört olacaktır. Ve burada bir üç dört beş üçgeni oluştu. Burası üç. Bir noktadan çembere çizilen teğetler birbirine eşit idi. Yani burası x ise burası da x olacaktır. doksan derece doksan derece. Burada bir paralellik de var. İç ters açılar nokta, burası da nokta. İkizkenar oluştu. Nokta nokta beş ise burası da beş. E buranın da x olduğunu söylemiştik zaten. Dolayısıyla x beş artı üç sekiz. K noktası iç teğet çemberin merkezi. K'dan kenarlara inilen dikler iç teğet çemberin yarıçapı bunlar. altı, sekiz, on üçgeni. Dik üçgende çevrenin yarısından hipotenüsü çıkararak iç teğet çemberin yarıçapını buluyorduk. on, on altı, yirmi dört, yarısı on iki. on iki eksi ondan yarıçapımız iki. O halde buralarda iki. Burada bir kare oluşuyordu. iki. Buraya dört kaldı. Şu noktalar çemberin üçgene teğet olduğu yerler. Noktadan teğetlere çizilen doğru parçaları eşit olduğu için burası dört ise burası da dört. Şurası orta nokta. Yani beş beş onu ayırıyor. Burası beş. Şuranın tamamı beş ise buraya bir kalıyor. Şu oluşan dik üçgenden x kare eşittir ikinin karesi artı birin karesinden x eşittir kök beş. D noktası açıortayların kesiştiği nokta, yani açıortayların kesişim merkezi, yani iç teğet çemberin merkezi. D'den inilen dikler de iç teğet çemberin yarıçapıydı. Buraya da dikinelim ve buraya da dikinelim. Bu noktalarda iç teğet çemberin üçgene teğet olduğu noktalar. Bir noktadan çembere çizilen teğetlerin uzunlukları eşit olduğu için beş ise burası da beş, yedi ise burası da yedi, on birden yedi çıkardım, burası dört, yine benzer şekilde burası da dört. O halde x ortaya çıktı. beş, dört daha dokuz.